Hoş geldiniz. Merhaba. Hoş geldiniz abone.
Ablamın kanalına hoş geldiniz dedi. Ve ben de söylüyorum, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Toca Life oynayacağız.
Çünkü olmuyor.
Oynamıyor diyor. Bugün yine çok güzel şeyler gö- oy göreceğiz. Arkadaşlar size çok teşekkür ediyorum. Beni dört yüz aboneye kadar getirdiniz. Size buradan sevgilerimi iletiyorum. Sizi alkışlamak istiyorum. Alkışla Yahya. Hem kendime hem size alkışlıyorum. Çünkü sizin sayenizde buralara gelebildik. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı,
Açıyorum.
videomuza like atmayı unutmayın sakın. Lütfen arkadaşlar, ben sizin için geceleri bile video çektiğim oluyor hafta sonları. Çünkü çok yorgun oluyorum. Babam hadi çek diyor, hadi çek diyor. Ben de dayanamıyorum. Çekiyorum. Evet, başlıyoruz. Bu oyunda karakter yapsak mı? Hiçbir fikrim yok. Yaparız belki bu bölümde yine. Arkadaşlar başka hangi oyunların videosunun gelmesini istiyorsanız yazabilirsiniz. Bu arada buradan Kayra'ya teşekkür ediyorum. Çünkü beni övüyor, övüyor, övüyor. Ona çok teşekkür ederim. Bir de benim sınıfımdan kimler izliyorsa yazsın. Ben seni izliyorum. İsmim, ismini de yazsın. İsmim nokta nokta. Yani öyle yazın lütfen. Ben merak ediyorum. Çünkü bana Yahya. Ne? Biz buraya girmiş miydik?
Girdik.
Hayır Yahya girmedik. Beni kandırma.
Karnım.
Ev miydi orası? <gasps> Arkadaşlar yeni ev almıştım. Arkadaşlar yeni evimi de tanıtacağım sizlere bu arada, değil mi?
Kime?
Yeni ev aldım. <laughs> Burası neresi? O yemekhane gibi bir yer burası canlar.
Yok. Yapıldı.
Otel mi bura? Çünkü hayır ya. Yemek yapmayı. Yahya ne yapıyor? <laughs> Yahya çorabını kokluyor arkadaşlar. Şu anda beni deli ediyorsun.
Bir kokuyor.
Mis mi kokuyor? Arkadaşlar hatırlıyorsanız bu kızımız ölmüştü diğer bölümde. Tabi izlediyseniz.
Öldük.
Ölmüştü değil mi? Çok acıklıydı. Bu anasıydı. Önceki hayatlarına döndük. <laughs> İkinci, birinci.
Ama, ama yap şunu.
Bismillahirrahmanirrahim. Yapayım mı şunu? Eline mi yapacağım?
Evet.
Elime çorap saklıyordum. Bekleyin canlar. Hemen Yahya'nın eline çorap giydiriyoruz. Hani böyle bebekler yeni doğunca elleri üşümesin diye mi? Hayır, yüz, tırnaklarıyla yüzüne zarar vermesin diye mi? Eline böyle çorap giydirirler ya biliyor. Burası ne? Oo, lüks mekana gelmişler.
Lüks mekanda üstte işte tövbe tövbe bokla mı gösterilir o yani? Yanlış anlamayın da bok işareti var. Neyse şuradan bir ısıralım. Gelin şuraya, sen de gel. Yahya. Bak şimdi nereye gideceğiz? Yeni evimi tanıtacağım size aşkolar. Ama oyuna hala düşünmüş mü bilmiyorum. Çünkü aldım. Hadi bismillah. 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 Bismillah.
Bir tane.
Şurası nere? Ne yazıyor orada Yahya?
Evet.
Bekleyin. Şimdi gideceğiz yeni evime. Bura değil arkadaşlar tabii ki. Ben savcıdayım. Oo, hapishane diyorsun. <laughs> Hapishaneye geldik bak bir.
Bu.
Bak bir Yahya'cığım. <laughs>
Şimdi.
Seni seni diyor Yahya bana. Yahya hapishane.
Şimdi ne?
Hapishaneyi bilmiyor musun sen? Otur bir. Ha, zincir var. Ben de diyorum.
Ne?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne?
Bismillah de bir Yahya.
Sanki.
Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl diyorum? Dalga geçmiyorum ya. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Yahya da işime diyor. Bismillah, biz bir şey yaptık hakikaten. Neyse burası benim evim değil ya. Boş verin gelin. İnsan gibiyiz. Aşk olsun. Hadi eyvallah. Bu da kapak olsun. beş dakikamız kalmış. on geçe kapatacağım.
Bu yaptım.
Arkadaşlar burada ben en son tanıtmak istiyorum hemen. Aa! Yahya!
Ne?
Sen bunu gördün mü? Akvaryum! Balıklar var orada biliyor musun?
Bir gördüm.
Biz canım sınıf arkadaşlarımla Ankara gezisinde gitmiştik. Ve orada üstümüzden böyle balıklar falan geçiyordu. Çok güzeldi. Çok güzel bir gündü. Keşke geçmişe dönebilsek.
Bıyık. Ama bıyık bakın.
Aa, evet, kocaman balık.
Bu bıyık değil.
Özel tür galiba canım bu. Sen sorunca canım
Bıyık. Bıyık görmüşüz.
bozuldu kalbimin kilidi.
Bıyık gördün mü?
Sen sorunca canım mim mim.
Bıyık gördün mü? Ama bıyık gördü mü siz?
Evet. Arkadaşlar Ankara'daki akvaryuma gidenler var mı? Benim sınıf arkadaşlarım da yazabilir yani. Çilekli lollipop ya. Seversin aşkım Yahya'cığım.
Ay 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 ay. Come come come.
Çok ayıp. Sana hiç yakıştıramadım bu hareketleri. Gerçekten çok ayıp bir hareket oldu. Saçımı asılmak.
Bıyık.
Çek, saçımı çekmeyi sana hiç yakıştıramadım bu arada. Abone olur musunuz?
Bıyık gördüm.
Abone olun der misin?
O ne?
Ya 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 sen çok gıcık bir çocuksun.
Uçmuyor.
Sen çok gıcık bir çocuksun.
Ben çok çok.
<laughs> Aa, yeni yerler açılmış. Ben bunları bilmiyorum ama burayı biliyoruz. Burayı bilmiyoruz ama.
Attı.
Sarayburnu. Sarayburnu'ndan geçiyorum.
Baba. Baba ne diyeceğim?
Dur bitireceğiz şimdi. <gasps> Ya ya burası başlıyor olmalı. Vay cadı. Ya ya cadılar var. Korktun mu?
Korktum.
Korkulacak bir şey yok be. Sana korkma öyle her şeyden.
Korkmuyor.
Hello aşko. Selam Mersi, biz giriyoruz.
Korkuyorum ben.
Bundan mı korktun? Ya ya zaten tipi yok.
Gibi.
Burası benim evim, alabilirim. Çok sana kefendir yatak. Neydi ya? Son peygamber kılavuz. Sene sonun... Aa! İkinci katta ne var çok merak ettim. Sen merak ettin mi? Arkadaşlar ben yeni aldığım evi iptal edebiliyor muyuz acaba? Ederim. Ederim. Burada yaşayacağım artık ben. Yaşayacağım. Bana ne? Benim karakterlerim de burada yaşama hakkına sahip. Oha, kedinin bir tane gözü var. Nasıl bir dünya bura? Kedi için ev mi düzenlemiş bunlar? Çünkü burası bakar mısınız? Kedili saat var. Kedi için yataklar falan. Of çok kötü ses, kapatıyorum ben. Sen önce canım. Arkadaşlar ben bayağıdır burayı keşfetmiyorum. Yeni yerler aldım. Hani böyle hani böyle kilitli olan yerler var ya. Ay hayır hayır hayır. Nefes alamıyorum şu anda, sinirden gidiyorum arkadaşlar. İki dakikamız kaldı ve biz daha hiçbir yer göremedik. Daha keşfedeceğimiz yerler vardı. Son bir yere gireceğiz. Çok üzgünüm. Ah! Kişin. Ne yapıyorsun? Ya ya nereye gidelim? Sorarsan seç. Otur bakayım. Hangisini, nereye gidelim?
Aa, dedim.
Polislere gidelim mi? Ya ya polisleri çok seviyor. Arkadaşlar büyüyünce polis olmayı hayal eden var mı? Size çok soru sordum. Bir tane. <gasps> Bak Yahya suçlular.
Please.
As the policeman. Oha tipe bak. Yakışıklı dermişim. Babam duysa gelirsem dövermişim. Ha. Gir ya, burayı ben sevmedim, o yüzden gidelim.
Hadi, please.
Polis, am, doktora gidelim.
Dur dedim.
Uyduruyorum bu arada arkadaşlar.
Dur dedim.
Do doktora gittik bölümü de var bu arada bizde yani. Bir sürü bölüm çektik biz Togalife'da.
Bu hiç gitmiyormuş. Gitti.
Yemekhaneymiş. Yemekhane.
Durdu burada.
<laughs> Yeni yaşanır.
Dur dur.
Şimdi size bir sürprizim var. Doğru yer miydi?
Dur dur dede.
Evet arkadaşlar, yeni aldığım evim.
Baba dur dur dede.
Gel yeni evim bak. Sana göstermemiştim. Arkadaşlar ben yeni yerler alınca bana böyle bir ev verildi. Şöyle göstereyim. Bana böyle bir ev verildi arkadaşlar. Çok mutluyum. Beleş evim oldu. Arkadaşlar sokakta çocuklar benim mahalleme gelme demedim mi diye kavga ediyor. Çok iyi ya. Ben bu eve aşık oldum bu arada. Daha hiç bakamadım. Sadece böyle bir şöyle baktım baktım geçirdim. Hiç böyle eğlenemedim. Eğer bu evimde bir vlog çekmemi istiyorsanız bu videoyu yüz bin like yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve devamının gelmesini istiyorsanız Toca Life'ın yorumlara Toca Life'ın devamı gelsin yazın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bizimle kalın. Hoşça kalın.
Hadi gel. Baba, baba dedim.